Korkma. Sana zarar vermeyeceğim.
Kimsin? Ne istiyorsun benden?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacakmışız?
İkimizi de ilgilendiren bir mevzu var.
Yeri burası mı? Odama gizlice girmişsiniz.
Mecbur kaldım. Kimsenin bizi duymadığından emin olmak zorundaydım.
Yaklaşma bana.
Amacım size zarar vermek değil, yardımcı olmak. Hangi maksatla burada olduğunuzu biliyorum.
Gazeteciyim ben. Antakya seçimleri için görevlendirildim.
Bunun doğru olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Kimsin sen?
Türk hükümeti adına Milan'ın ortadan kayboluşunu aydınlatmak, Fransız hükümetine bu anlamda zarar verebilmek adına bilgi toplamak için buradasın. Ben de sana bu anlamda yardımcı olacağım. Milan öldürüldü. Ve ben nereye gömüldüğünü biliyorum.
Yanılıyorsunuz. Monsieur Milan'ın hain olduğu ortaya çıktığı için görevinden azledildi.
Bu Pierre'in hedef şaşırtmak için söylediği yalan. Gerçeğin gün yüzüne çıkmasını en az benim kadar istiyorsunuz değil mi?
Size neden güveneyim? Bana bunun için bir sebep söyleyin. Aziz Payidar. Sizsiniz.
Şimdi bana güveniyor musun?
Demek Aziz Payidar milli mücadelenin öncülerinden.
Şeref meselemiz.
Adını Antakya için yaptıklarını çok duydum. Benim için seninle tanışmış olmak bir şeref.
Seninle tanışmak da öyle.
Milan'ın gömülü olduğu yeri biliyorum demiştin. Bunu tüm dünyaya haber vermemiz lazım.
Ancak böyle Fransızların işgalinden kurtulma mücadelemizi hızlandırırız.
En büyük temennim. Gerçi Fransız hükümeti Pierre'in görev süresini uzatmış olsa da bu haberle işler değişir.
Anlamadım. Bunca olandan, zulümden sonra bir de Pierre'i ödüllendirmişler mi?
Bizzat söyledi.
Allah kahretsin. Ne yapıp edip bir yolunu buluyor.
Pierre milletvekili seçimleriyle dünyaya Antakya'ya demokrasiyi getirdiğini duyurmak istiyor. Kendi imajını kuvvetlendirmek, buradaki varlığını garanti altına almak istiyor. Bizi de bu yüzden buraya topladı. İki gün daha buradayım.
O zaman fazla vaktimiz yok. Sabah erkenden Milan'ın gömülü olduğu yere gidip gerekeni yapalım.
Kaybedecek zamanımız yok. Neden şimdi gitmiyoruz?